Bir, mesela kadınlar hiçbir can güvenliğim yok derken caniler neye güvenerek hala ucu açık tehditler savurabiliyor? İki, neden katiller ya da potansiyel katiller kurbanların onlarca şikayetine rağmen tutuklanmıyor ya da öldürmeden önce tutuklanmıyor? Üç, neden tutuklananlar serbest bırakılıyor ve başladığı işi bitirsin diye katillere ikinci hatta üçüncü şanslar veriliyor? Dört, neden devlet kadınlar ve katilleri arasına kadını hayatta tutmaya yetecek sosyal mesafeyi koyamıyor? Bu soruların üzerindeki ölü toprağı kaldırılmadıkça ölmek ve öldürülmek de bizler için yürürlükten kalkmayacak.